E, merhabalar, Doktor Mehmet Taner Kılıç ismim. E, bugün size e, normal doğum kimler için uygundur? E, normal doğumun zor ve riskli, komplike olabileceği e, durumlar nelerdir? Kısaca bu konuda bilgi vereceğim. E, normal doğum dediğimiz e, ortalama gebeliğin otuz yedi kırk hafta arasında e, bebeğin e, doğum kanalından vajinal yolla e, spontan doğması şekli diyelim. E, normal doğum aslında şöyle, e, doğuramayacak e, bayan yoktur diye bir bizim tabirimiz var. Ama doğumun ne derecede zor, ne derecede riskler içerdiği e, dikkatli bir değerlendirmeyi gerektiriyor. E, biz gebelik sürecinde eğer ciddi anatomik problemler yoksa, doğuştan kalça çıkığı gibi e, veya daha önceden geçirilmiş bir rahim ameliyatı durumu yoksa, e, gebeliğin başından itibaren adaptasyonumuzu, yolumuzu normal doğum olacak şekilde çizmeye çalışıyoruz. E, ama tıbbi açıdan e, bir doğumun e, normal şartlara uygun olup olmadığı gebeliğin genelde otuz altıncı haftasından sonra netleşmiş olur. E, sağlıklı ve güvenli bir doğum açısından bebek ve annenin belli kriterlere sahip olması gerekiyor. Ee, özellikle ilk doğumlarda örneğin bebeğin ters gelmesi, makat gelmesi normal doğumda bebekle ilgili komplikasyon riskini artırdığı için bu durumda genelde doğumu sezaryen olarak tercih etmekteyiz. Önceki doğumu sezaryen olan hastalarımızda belli bir süreye geçtikten sonra normal doğum denenebilmekle birlikte genelde güvenlik marjı bir tık daha düşük olduğu için bu hastalarda da çoğu zaman hastalarımızın ve doktor arkadaşlarımızın tercihi sezaryen şeklinde oluyor. Normal doğumun güvenli olabilmesi için bebeğin baş geliş olması, annenin çatı doğum kanalıyla, çatı yapısıyla bebeğin baş yapısının birbirine uyumlu olması gerekmektedir. Baş pelvis uygunsuzluğu dediğimiz bebeğin aşırı derecede kafanın büyük olması veya pelvis yapısında bir darlık olması durumunda doğum bir takım riskleri içerebilmekte. Bebek ters gelmediği sürece baş aşağı yerleştiği takdirde doğum kanalında belirgin bir darlığımız yoksa, özellikle ilk doğumlarda dört kilonun üzerine çıkmayan bir bebek tahmini ağırlığı durumu mevcutsa normal doğum için şartlarımız uygun olduğuna kanaat getiriyoruz. Tabii otuz yedi kırk hafta arasında bebeğin kendi annenin başlayan sancılarıyla doğumun başlamasını bekliyoruz. Doğum başladıktan sonra her şey uygun olsa dahi bazen normal süreç devam etmeyebiliyor. Aktif doğum eylemi başladıktan sonra ortalama ilk gebeliklerde altı on saat, ikinci ve üçüncü gebeliklerde ortalama dört sekiz saat arasında rahim ağzının Belirli bir hızla açılması, bebeğin kanalda ilerlemesi ve sürecin çok uzamadan normal yolla doğumun olmasını bekliyoruz. Özellikle aktif doğum başladıktan sonra N S T takipleriyle bebeğin kalp atışlarını ve dolayısıyla sağlığını yakından takip edip bebeğin kalp atışlarında ciddi bir bozulma, düzensizlik görmediğimiz sürece yolumuza normal doğum şeklinde devam ediyoruz. Önce de anlattığım gibi bebek ters ise, annenin çatısında doğum kanalında belirgin bir darlık varsa veya bebek aşırı derecede iri bir bebekse bu durumlarda normal doğumdan ziyade sezaryen tercihimiz oluyor. Her şey uygunsa doğum başladıktan sonra bebeğin sağlığı ile ilgili riskler gündeme gelmediği sürece dediğim gibi ilk doğumlarda altı on saat, ikinci doğumlarda dört sekiz saat sürecinde süreç çok uzamadan bebek doğuyorsa normal şekilde doğum gerçekleştirmiş oluyoruz. Diğer durumlarda sezaryen hastayla çeşitli bilgilendirmeler doğrultusunda sezaryana karar vermek gerekebiliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.